Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti, hidayet ve mağfireti hepimizin üzerine olsun kıymetli din kardeşlerim. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu vefat etmiş olan bütün ehli iman, anne babalara, mümin ve müminat kardeşlerimize, bizi yetiştiren hocalarımıza, maddi manevi üzerimizde hak hukuku olanlara gani gani rahmet eylesin. Kabirleri pürnur, mekanları cennet, makamları âli olsun. Biz hayatta olanlara, hayatta olan siz kıymetli hazirun kardeşlerime, maddi manevi üzerimize hak hukuku olanlara, hayatta olan bütün anne babalara, iman-ı kamil, sırat-ı müstakim yolunda, Kur'an'ın ahlakı ile, sağlık, sıhhat ve afiyet ile kalan ömrümüzü geçen ömrümüzden daha hayırlı, daha bereketli eylesin. Cenab-ı Allah kalan ömrümüzü onun razı olacağı bir şekilde tamamlayıp son nefesimizi kelime-i şehadet, kelime-i tevhid ile vermeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Kıymetli din kardeşlerim, sohbetimizin konusu özellikle de hani evlerimizden çıkıyoruz ya, sizin geldiğiniz gibi Cenab-ı Allah Celle Celaluhu sizlere bizlere sağlık, sıhhat, afiyet nasip eylesin. Hiçbir zaman ayağımızı şu mübarek mabetlerden kesmesin. Biz evimizden çıktık, Allah'ın şu mübarek mescidine geldik. Bizim kazancımız nedir burada? Ne elde ettik? Buyurun hep beraber Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin dilinden dinleyelim. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki: Salatur raculi fi cemaatin tezidu ala salatihi fi suqihi ve beytihi bid'an ve işrine dereceten. Bir Müslümanın camide cemaat ile eda ettiği bir namazın fazileti, yalnız başında, sokağında veya evinde kıldığı namaza karşı 27 derece sevabı daha çoktur. Dikkat buyurun kıymetli din kardeşlerim. Evinizde de aynı namazı kılıyorsunuz. Sokağınızda, iş yerinizde de aynı namazı kılıyorsunuz. Ama gelin görün ki aynı namaz camide cemaat ile eda edildiği zaman fazileti 27 derece yalnız başına kıldığımız namazdan daha faziletlidir. Sebebine gelince ve zâlike, bunun sebebi enne ahadahum, sizden biriniz İzâ tavadda'a fe ahsenel vudu, en güzel bir şekilde abdestini aldığı zaman kendi evinde Sümme etel mescide, evinden çıkıp sonra mescide geliyor. La yuridu illa salate. Onun tek bir amacı vardır. Camiye gitmenin sebebi namaza gideceğim diyor. La yenhezu illa salatu. Onu evinden çıkaran, kaldıran da namazdır. Evimden çıkıyorum, abdestimi aldım. Ben Allah'ın evine gidip namaz kılacağım, namazımı cemaat ile eda edeceğim. Lem yahut hutveten. Şimdi gelin görün Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinden kazancımız nedir? Evimizden çıktık, abdestimizi en güzel şekilde aldık. Evimize gelinceden camiye gelinceye kadar lem yahut hutveten illa rufi'a lehu bihi derecetun. Attığımız her adımın başına Cenab-ı Allah Celle Celaluhu illa rufi'a lehu bihi derecetun, her adım başına bir derece makamımızı yükseltiyor. Ve hutta anhu biha hati'etun, ve her adımın karşılığında küçük günahlarımızdan bir hatamızı imha ediyor, siliyor. Her adım başına kıymetli din kardeşlerim. Hatta yedhulel mescide, ta mescide girinceye kadar. Diyelim ki evinden çıktı, camiye gelinceye kadar 1000 tane adım attı. Allahu Teala 1000 derece makamını yükseltir ve 1000 tane hatasını da imha eder. Fe izâ dehalel mescide, mescide girince Müslüman kardeşim, çok iyi dikkatli bir şekilde dinleyelim ve analiz edelim. Kıymetli kardeşim, evimizden çıkıp geliyoruz, özellikle de caminin avlusunda oturmaktansa, affınıza sığınarak söylüyorum, belki yeri gelince birileri biz yapmıyorsak veya sen yapmıyorsun ben yapıyorum, dedikodu yapıyoruz, şunun kusurlarını, bunun ayıplarını konuşuyoruz ve beraberce dinliyoruz, ortak o vebale. En azından da camiye girdiğimiz zaman فَاِذَا دَخَلَ الْمَسْجِدَ, bir Müslüman mescide girdiği zaman كَانَ فِي الصَّلَاةِ مَا كَانَتِ الصَّلَاةُ هِيَ الَّتِي هِيَ تَحْبِسُهُ. O Müslüman kardeşimiz camide kaldığı sürece bir saat mi kaldı, ne kadar kalırsa kalsın, çıkıncaya kadar namazın içindeymiş gibi Allahu Teala kendisine sevap yazıyor. Sebep? Çünkü namaz onu hapsetti mescide. Namaz onu bağladı o mescide kalmasına. Mesela şimdi Allahu Teala herkesin niyetine göre versin. Kimileri erken geldi, o erken gelenler çıkıncaya kadar gene namazın içindeymiş gibi Allahu Teala sevap yazıyor. Bitmedi. Vel melâiketu, Allah'ın melekleri yusallûne ala ahadikum, sizden birinize rahmet okuyorlar Allah'ın melekleri.
Madame fi meclisihillezî salla fihi, namaz kıldığı noktada kaldığı sürece Allah'ın rahmet melekleri dua okuyorlar. Ancak kıymetli din kardeşlerim, meleklerin duası şöyledir. Yekulûne Allahümme erhamhu, Allahümme gfir lehu. Melekler, o muvazzaf görevli melekler o Müslümana şöyle dua ediyorlar. Allah'ım şu kuluna merhamet et. Allah'ım şu kulunu bağışla. Allahümme tübe aleyhi, ya Rabbi bu kulunun tevbesini kabul buyur diye niyaz ve ricada bulunuyorlar melekler. Ancak buyurun kıymetli din kardeşlerim, ma lem yu'zi fihi, ma lem yuhdis fihi, sizden biriniz mescitte de oturduğu zaman kimseye eziyet etmemek şartıyla, kimseye dünyalık konuşmadığı sürece. Bakın dikkat buyurun kıymetli din kardeşlerim. Zaman zaman camiye geldiğimiz zaman en azından Rabbimizle irtibatta olduğumuz sürece Allah'ın kullarıyla irtibatımızı keselim. Telefonlardır, sosyal medyalardır bazen kıymetli kardeşlerim. Caminin içinde bile Allah'ın ayetleri anlatılıyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın nebevi hadisleri anlatılıyor. Namaz nasıl kılınır, tadil erkan nasıl yapılır? Önemli konular dahi dile getiriliyor ama sözüm ona Müslüman kardeşim telefon ile meşgul, sosyal medyalarda geziniyor ve konsantre olamıyor maalesef. Bu da bizim kaybımızadır. Veya kıymetli kardeşlerim, camiye geldi, bir dostunu buldu, başladılar konuşmaya, dünyevi kelam, işte o şunun hakkında, o bunun hakkında. Ne olur aziz kardeşlerim, ben bir din kardeşiniz olarak belki bazı şeyler bize acı geliyor. En azından Allah'ın evine geldiğimiz zaman var gücümüzle, kalbimizle, ruhumuzla, Rabbimizle baş başa kalalım. Bir köşeye çekinelim. Bir sohbet anlatılıyorsa sohbet dinleyelim. Sohbet yoksa bir zikirle, bir duayla. Niye? Allah'ın huzuruna gelmişiz. Allah'ın evine gelmişiz. Allah'ın misafiri olmuşuz. Allah'ın misafiri olduğumuza göre Rabbimizden isteklerimizi isteyelim. Arzu halimizi ona arz edelim. Ve bu bir şartla dünyevi kelam konuşulmadığı sürece, bir de başkasına eziyet edilmediği sürece Müslüman camide oturduğu ne kadar oturursa otursun Allah'ın muvazzaf görevli melekleri o kula dua ediyorlar. Neyle? Allahümme erhamhu, Allah'ım ona merhamet et. Allahümme gfir lehu, Rabbimiz bu kulunu bağışla. Allahümme tübe aleyhi, ya Rabbi onun tövbesini kabul buyur şeklinde dua ediyorlar kıymetli din kardeşlerim.
Bitmedi. Namazımızı cemaatle eda ederken aziz kardeşlerim, yeri gelmişken birbirimize hatırlatalım. Mutlaka ve mutlaka birbirimize dua edelim. Ne gibi? En azından Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Rabbimiz beni, ana babama ve bütün müminleri hesap gününde bağışla ayetiyle İbrahim Aleyhisselam'ın duasıyla duada bulunalım. Biz birbirimize dua ettiğimiz zaman Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, müminin mümine yaptığı dua kesinlikle makbuldür, geri çevrilmez kıymetli din kardeşlerim. Hani konumuz neydi? Camiye geliyoruz, kazancımız nedir? Sadece ve sadece namaz kılmaktan ibaret görmeyin. Ben bir din kardeşiniz olarak, bir hoca olarak her namaz kılınışından, namazdan sonra dua ederken Ya Rabbi şu anda birlikte namaz kıldığım mümin kardeşlerimden hasta olanlar varsa şifa ver, dertli olanlar varsa derman nasip eyle şeklinde dua ediyoruz. Kim bilir Cenab-ı Allah kimin duasını kabul edeceğini, kimin hakkında nasıl kabul edeceğini. Yoksa sanmayın ki geldim namaz kıldım bitti gitti, görmeyin bunu. İşte az önce Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi evimizden çıkıp, iş yerimizden çıkıp Allah'ın evine varıncaya kadar her bir adım başına Cenab-ı Allah bir derece makamımızı yükseltiyor. Her bir adımın karşılığında bir hatamızı imha ediyor, siliyor. Ve camiye girdikten sonra ne kadar camide kalırsak kalalım, namazın içindeymişiz gibi, Allah'ın huzurunda ibadete durmuşuz gibi bize sevap yazıyor. Bunu söyleyen, bu müjdeyi veren kimdir? Muhammed Mustafa'dır aleyhissalatu vesselam. Bize de düşen ona kulak vermek, şu ömür sermayemizi, içinde bulunduğumuz her anımızı değerlendirmektir. Çünkü kıymetli din kardeşlerim, içinde bulunduğumuz her an bizim için bir ganimettir, bir fırsattır. Belki son namazımızdır şeklinde layıkıyla kılmaya çalışalım. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bütün ibadetlerimizi noksanlığıyla, taksiratıyla kabul ve müstecab eylesin. Dünya ve ahiretimizi mamur eylesin, ahlakımızı Kur'an ahlakı eylesin. İmanımızı kamil ve muhafaza, son nefeste kelime-i şehadet ile, kelime-i tevhid çene kapamayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.